Kalktığı zaman baş ağrısıyla uyanmıyor, mutlu bir şekilde uyanıyor. Karnında ise hiçbir şekilde şişkinlik olmuyor çok şükür. Annemin tansiyonu hastalığı vardı. 16-17 idi. Sürekli 16-17 idi. Ve annem de kullanıyor çok şükür. Şu anda annemin tansiyonu 11-9. Ve annem şunu diyor. Menderes, çok sakinim. Sanki içimde huzur var. Bu tozu içtiğim zaman çok ellerim ayaklarım gevşiyor diyordu. Bu da beni çok mutlu etti. İlk önce İzzet Bey'e ve ekip arkadaşlarına bu Derde Şifa tozunu hazırladıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.